Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir kart açma serisi. Ama bu sefer değişik süper şut.
Ama bu sefer evet.
Arkadaşlar biz de içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi açacağız. Arkadaşlar önden açmıyorum.
Altta evet ya, oradan aç.
Alttan açıyorum.
Arkadaşlar
Bir de en baştan direkt holo kart diyordum yok.
Arkadaşlar bir de çoktandır gelmiyordum. Yani çekmiyordum abi.
Bir dakika lan, bu nasıl çıkıyor?
Oy. Oy arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk holo kartımız zaten bir tane çıkıyor.
Oy arkadaşlar. Böyle adamlar çıktı. Böyle bir tane. Abi senden.
Bir hmm, Haaland.
Halan. Halan.
Arkadaşlar bakın üçlü kart çıkıyor.
Abi kaçlık bu? seksen beşlik kötü.
Hamza bence böyle bir kopart.
Ya sen kopar.
Hamza bana da bana.
Sen kop.
Arkadaşlar Ronaldo mu diyorlar? Hayır.
Ee, abi dur. Daha içinde yok. Şuraya koydum abi, alırız. Arkadaşlar bakalım neler.
Enner Valencia, Joaquin, Cristiano.
Val göster.
Arkadaşlar Cristiano Ronaldo, Joaquin, Enner Valencia. Bir de arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar Enner Valencia için yorum atsın çünkü Fenerbahçe'den ayrılıyor.
Oy arkadaşlar. Arkadaşlar şu iki adamı tanıyorsanız FIFA'da var şu adam bir tane de. Hadi bismillah.
Arkadaş.
Abi şunları koy bakalım arkadaşlar.
Hamza hep sen açtın ya.
Arkadaşlar yine aynı. Dur bakalım kaç tane kaldı. Ha buna arkadaşlar hiç kalmadı.
Evet arkadaşlar. Şimdi ayırıyoruz. Nedense bu sefer az çıktı gibi. Öncekinde daha iyi çıkıyordu.
Abi ama abi onda üçlü üçlü çıkmıyordu.
bir, iki, üç,
Onda ikili ikili çıkıyor.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Arkadaşlar Van Dijk güzel adamdır. Bakın arkadaşlar çok güzel. on üç on
on üç, on dört, on beş.
on altı. Ne alakası var?
Lan on dört artı bir diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Vallahi da on altı var.
Arkadaşlar bundan alıp daha çok kart kazanabilirsiniz söyleyeyim.
Yani bir tane fazla. Yani
Arkadaşlar
arkadaşlar lütfen yani Fenerbahçeliyseniz ya evet, bir de e, bir de Enner Valencia seviyor musunuz söyleyin.
yorumlara yazın.
Ben çok seviyorum.
Bir de bir daha bir okuyayım mı?
Joaquin.
Arkadaşlar şu King'i de seviyorsunuz. Ona da yapın.
E arkadaşlar nedense bundan on altı çıktı ama üçlü çıkması biraz kötü.
Ben ama bence bu kartı karta ben eh veriyorum.
Yani ya ben orta veriyorum ha.
Ben de işte. Abi kartları kutunun içine koy.
Arkadaşlar daha çok istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazın. Biz sizin için çekeriz.
Arkadaşlar bir de bu akşam bir tane daha video atacağım. Ee, Gece yani akşam piknikte olacağız. Bence bildirimleri açın ki o videodan haberdar ol, olun. Çünkü arkadaşlar bir tane gölü göl var değil mi orada?
Yok.
Göl varsa orayı çekeceğim. Güzel bir yerse inşallah. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar neredeyse hatta hiç like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Like atsı, videolara like atsanız da neden geziyorsunuz? Bizim bir tane videomuz var kart açmasından. dokuz yüz doksan sekiz olmuş Hamza.
Hı.
Gizlemişler. Hatta bin olmuş. Arkadaşlar bin kişi de gizlemiş. Neden gizliyorsunuz ben anlamadım.
Abi biz o videoyu çocuklara özel yapmadık. Çocuklara özel olsaydı arkadaşlar yani o tuşa bassaydık oluyordu.
Biliyorum.
Hadi arkadaşlar kapanışı yapalım.
Ve unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça Bildirimleri açmayı unutma bak küserim.